Selamünaleyküm. Orman kadar güzel bir şey yok be Alex be. Vallahi billahi. Şuraya bak ya, yemin ederim cennet. Oğlum seni böyle çekeceğim mi lan? Hadi odun topla. 3 tane büyük taş. O da olur aynen ama eşdeğer olacak işte.
Büyük ya.
3 tane ayarla, ben de odunları ayarlayayım kardeşim. Bunu böyle bir düşman göreceksin biliyor musun kardeş? Böyle kafasını eziyormuş gibi çekil. Ulan şu doğa kadar güzel bir şey yok Alex ya. Ezallah, la ilahe illallah.
Maşallah.
Kim dokunuyor ya? Hı. Yandı. Ateş her şeydir Alex. Dağda ateş, su buldun mu aç kalmazsın kardeşim.
Ateş, su, hava,
Hava her yerde var oğlum.
bir de toprak.
<laughs> Toprak ne alaka lan? Lan Alex. Kardeş şu ateşin sesi var ya. Beni bitiriyor ya. Beni bitiriyor kardeşim benim. Bir taraftan da odun at lan. Şu demlikleri çarpalayan. Lan seni kırmadan oturmayacağım. Sana ateşi lan, bırak şu telefonu. Dağda çay her şeydir Alex. Çay önce döktü mü haşlarsın. Tamam mı kardeşim? Bunun içine bir tane de karanfil atacaksın Alex var ya. Of. Alex.
Sana ne yapalım Alex, ne istiyorsun? Hı? Ne yemek istiyorsun? Domatesi. Ne gülüyorsun lan? Domatesi yumurtayla mı yapan?
Sen ne uygun, Ne nasıl uygun görürsen abi.
Yoksa sadece közleyen mi?
Abi suyu buna koyduk da bize yok mu su?
Su mu içeceksin?
İçebileceğim he.
Doğru oğlum.
Daha uyandığımdan beri içmedim ya.
Al al. Lan bardakları almamışız Alex lan.
He.
Vallahi.
Kafaya dikeyim.
Olur mu lan? Olur da çay da içeceğiz oğlum. Çayı ne, demlikle mi içeceğiz?
Ha, doğru.
Oğlum hadi.
Ee?
Doğa her şeyi verir Alex. Hemen üzülme. Al işte bak. Al sana bidon. Ha bak bir tane de orada var. Tamam. Bununla ben çay içerim, bununla sen. Sana yeter zaten.
<laughs>
<laughs>
Armanı da çekeyim bir reis. Görsünler.
İyi be kardeşim. Arma bizim gönlümüzde, yüreğimizde Alex.
Diğer tarafta da vardı değil mi?
İçimizde, biliyor musun? Vatan sevgisi burada. Kardeşim benim.
Evet reis.
Senin bardağın bu.
<laughs>
Kesmeye de gerek yok abi, <laughs> içersin, olur mu?
Biberon gibi.
<laughs>
<laughs>
Biraz keseyim ağzını. Su mu içeceksin?
He.
Doldur iç oğlum, al işte. Allah Allah. İşim daha var, ben daha yemek yapacağım. Doldur sen orada iç.
Evet abi, sırada ne var?
Alex sırada şimdi melemen var kardeşim.
Tamam reis.
Tavada yapmayacağım ama. Bu kapağımız Alex. Bunu çok dikkatli şey yapacaksın, yoksa altını deldin mi hiçbir şeye benzemez Alex. Alex bu cücüğünü sana veriyorum kardeşim benim. Aç ağzını. Önce bunun şeyini yapayım kardeşim. Yumurtasını. Diğerini bunu yavaş dökeceğiz kardeş, dağıtmayalım. Alex. Kapağımızı da koyalım.
Fazla ateş atma.
Reis.
Hop.
Bunların hepsi oldu sanki he.
5 dakika tamam aç.
He. Şeyi nasıl yiyeceğiz? Bu domatesli menemeni.
Kaşık da mı yok lan? Oğlum biz niye böyle aceleyle çıkıp geldik lan Alex? Bardak almamışız. Kaşık yok. Ha. Neyse ona da bir çare bulacağız kardeş. Aslında onun ekmeğini bandırıp yiyeceksin kardeşim. Ama sen ille de kaşık istiyorsun. Ne yapalım? Emir demiri keser Alex.
Estağfurullah reis. Kaşık.
Tatlı kaşığı mı istiyorsun? Pilav kaşığı mı Alex? Nasıl kaşık istiyorsun kardeşim?
Buna ne uygun olur abi? Hangisi olur? Bu kaşık mı olacak bundan şimdi reis?
Ya işte kaşığa benzeyecek bir şey olacak. Ne oldu lan?
<laughs> Kepçe gibi.
Ha? Alex bir tane küçük yeter değil mi kardeşim? Ya Alex. Sen de buldun bulandırıyorsun. Japonlar sadece iki tane çubukla yiyor lan. Hayır lan onlar nasıl yiyor? Hem de pilav yiyorlar lan. Aceleyle bu kadar oluyor kardeş. Anladın mı?
<laughs> Yeter mi reis?
Yeter kardeşim. Doğal kaşık.
Bakalım son hallerine. Aynen.
Ne kadar küçük olursa o kadar çabuk pişer Alex. Sırrı o kardeşim. Ama bunu hacı köyde tandırın içinde yapıyorlar biliyor musun? Tandıra atıp of bir de kapatıyorlar onu sacla. Melemenler de tamam. Of şunun rengine bakar mısın? Of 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 of. Açık mı içiyorsun kardeşim?
Açık abi.
Oğlum nasıl bardak lan? <laughs> İnce bak. Alex.
Kaşık.
Melemen tamam.
Attın mı böyle?
Karıştır oğlum. Ağzından vereyim lan.
<laughs> Yok hayır. O şeyi üstü aldım ya elime.
Ha? Ne?
Biraz şey tozluydu, bir çırpsaydık, sallasaydık.
<laughs> Gerek yok.
Şöyle ovalasaydım.
Oğlum dağdayız lan. <laughs> Dağda.
Direkt attım reis içine. Bak <laughs> tahtası çıktı.
Ona tat verecek, tat. Doğa.
Tahtası girdi içine.
Doğada ne bulsan yiyeceksin kardeşim. Ağaç bulsan ağaç yiyeceksin. Bu ağacı içeceksin. Çek o ağacı.
Al.
Gördün mü?
Bak tanecikler de var ama sen öyle diyorsan öyledir reis.
Kardeş.
Seninkinde niye hiç çıkmadı?
<laughs> Benimki büyük. Hadi bismillah.
Hepsini benimkinde.
Kardeşim benim.
<laughs>
Hadi. Dostunu böyle dağda veya başka bir yemek sofrasında tanırsın. Nasıl tanırsın biliyor musun?
Yolculukta diyorlar bir de.
Yolculukta zaten.
Doğru.
Asıl şey yok.
Ha bu da yolculuk zaten. Nasıl geldik buraya?
Dağ değil sonuçta. Yani aklında olsun. Ekmek bölüşeceği zaman ekmeğin büyüğünü kendine alıp küçüğünü sana veriyorsa ibneden uzak dur kardeşim.
Evet. E peki eşit yapmışsa?
Anladın mı? Buyur kardeşim. Ya eşit ayrı.
İkisi.
Ama şimdi böldüğün zaman terazi değilsin gibi kardeşim.
Evet.
Eşit nasıl yapacaksın? Yani biz her zaman önce kardeşlerimiz doysun.
Allah razı olsun reis.
Gel çek melemenimizi Alex.
Oo, kaşığın da hazır.
Ne güzel değil mi doğa? Şimdi evdeki içtiğin çay mı yoksa bu plastik <laughs> burada kutuda içtiğin çay mı Alex?
Bu abi.
Bu değil mi? Nasıl melemen güzel miydi?
Mükemmeldi. Bir dahaki yine geldiğimizde bir daha aynısından yapmayalım.
Bu sefer.
Başka bir şey yapalım ama. <laughs>
Bıldırcın yumurtası almıştım geçen. Bunu kabuğuyla yiyeceğim biliyor musun kardeşim? Bozuk da acı bir çiğnedim. Desem pok çiğniyor.
Hadi.
Bildiğin bok lan. Acı.
Yavrusudur belki. O tam büyüme aşamasına şeyine gelmiştir. Oluyor öyle.
Ya sıcaktan herhalde içeride klima açmışlar sıcaktan herhalde acı. Ya bildiğin gibi var ya bir ay böyle midem bulandı Alex. Acı dağdasın. Çamur olacaksın, his olacaksın, bok olacaksın. Dağ burası. Bak kedi geldi. Bu nereden geldi lan? Ekmek verek lan acıkmıştır Alex. İyi de kardeş. Burası şehirden bayağı uzak lan.
Allah Allah.
Kesin bunu getirmiş azıtmışlardır Alex. İnsanları tanıdıkça hayvanlar daha çok sevmeye başladım Alex. Üstüne alınma. <laughs> Bak şuna bir lokma ekmek verdin hacı. Bak sana yemin ederim ha şimdi giderken peşimizden gelmese ama bıyıkları keserim ha. Bu kadar da büyük konuşuyorum ha.
Kediler nankördür ama diyorlar. Köpek o değil miydi o? Buyur reis.
Kediler. Teşekkür ederim Alex.
Çakmak.
Çakmağa gerek yok.
Yok doğru.
Doğal. Muhtarlar işte böyle ateşte yakak dedim. Modunu aldım, odun bir patladı. <laughs> Bıyıklar gidecekti. Oğlum yarısı gitti bunun lan, bu ne biçim?
Yaprak var.
Of of patateslere bak Alex. Derya kuzusu bunlar Alex. Kedicik doymadın mı aslanım benim, gel. Gel kızım gel. Gel gel canım benim gel. Gel. Aferin kızıma benim. Ona da bir melemen yapar mı? <laughs> Hacı emekli olacaksın. Tamam mı? Böyle bir dağın başında. Mesela Trabzon tarafları güzel bak. Mesela bu Ayder Yaylası sakin, çok güzel yaylalar var öyle mi hacı? Böyle dağdan böyle bir ahşaptan bir ev yapacağım. 3-5 tane hayvan alacaksın. Sütünü, peynirini, yoğurdunu yapacaksın. Ama emekli olunca. Hayalim o. Doğal besleneceksin.
İnşallah reis.
Yumurtanı şeyini tavukların altından alacaksın hacı. Sütünü, peynirini kendin yapacaksın. Oğlum biz köy çocuğuyuz Alex. Memlekette vardı hayvanlarımız. Arada bir incen şehre bir kumanyan alıp bir daha çıkacaksın. Çay içecek mi kedicik? Soydu baksana. Dilleri yok be kardeşim. Bunları da açtı. Yazık. Bunlar Allah'ın, yüce Allah'ın
Sessiz kulları.
dilsiz kullarıdır Alex. Bir sigaranı sen daha yapacaksın orada.
Buradan
Alex biz bunu memlekette böyle sobanın altına koyardık hacı. Yemin ederim sana.
kaşığını al.
Burada burada.
Orada mı? Teşekkür ederim.
Tuzu böyle dökersin hacı bak böyle yaparsın. Tamam mı kardeşim benim? Ondan sonra Allah'ın büyüğünü veriyorum gene sana, hadi bakalım. Nasıl Alex?
Mükemmel.
Of. Cehennemde ne yapacağız Alex lan? Allah'ım öyle düşürmesin Alex. Patates de yiyor lan bu kedi. Çay da içer Alex, verelim mi? Alex bunları eve götürsün kardeşim. Daha gitmiyor, yeter.
Yarı yarıya.
Ne yarıyorsa götür evde ye, kardeşlerinle yersin. Buraları temizleyelim Alex. Aslan yattığı yerden belli olur. Çevreyi pisletmeyeceğim. İsraf hiçbir zaman iyi bir şey değil Alex. Evet, bugünlük bu kadar Alex. Yarın Allah kerim.
Görüşürüz.
Allah'a emanet kardeş.